Bir şekilde dikkatimi dağıtmak için telefonuma döndüm ve haberler arasında gezinirken Dean ve Woojin'in bir fotoğrafı önüme düştü. Dean, doğru, ramen istemişti. Madame Park, en yakın restoranda biraz durabilir miyiz? Restoran mı? Ne oldu ki? Bugün doğru düzgün hiçbir şey yemedim ve öğle yemeği almak istiyorum. Alabilir miyiz? Lütfen. Madame Park önce bana sert bir şekilde baktı ama başarıyla imzalanan sözleşmeyi hatırlayarak pes etmeye karar verdi ve durmamıza izin verdi. Ön siparişi verdikten sonra ramenleri almak için restorana girdim. Ajansa döndüğümde Dean'ı Seong'un dikkatli bakışlarından uzaklaştıracak bir plan geliştirmem gerekiyordu. Madame Park aceleyle ofise geldi ve kafeteryada bana veda etti. Dean'ın telefon numarasının olmaması işleri zorlaştırıyordu. Bu yüzden kendi şansıma güvenmek zorunda kaldım. Sessizce X Evo eğitim odasının kapısına yaklaşırken onların provasına istemeden de olsa tanık oldum. Dean'ı dışarı çıkarmak zor işti. Özellikle de Seon'un, e, Seong'un e, pek eğlence havasında olmadığını düşünürsek. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım, diğerleri varlığımı kesinlikle fark edecek ve benim müdahalem olmadan Dean yakın zamanda buradan çıkamaz. Doğaçlama yapmam gerekecek. Kapıyı çaldım ve kafamı içeri uzatıp dansa dalmış olanları selamladım. Luna, neden buradasın? Bir şey mi oldu? Seong, merhaba, böldüğüm için özür dilerim. Onun yanına çağır, Dean için izin iste. Önce bir konuşalım, sonra isteriz izin. Bırak Dean'ı bek bırak Dean beklerken biraz daha acı çeksin. Seong ile konuşma fırsatını kaçırmak istemiyorum. Bir saniyen var mı? Bir saniye önce dikkatle ve ciddiyetle eğitim sürecini yöneten Seong aniden kızardı. Daha önce olduğu gibi gurur yapmadı. Neredeyse hemen bana yaklaşmak için yerinden kalktı. Paketi kapının arkasına sakladım ve kapı aralığında durdum. Diğer grup üyeleri bir şeylerle meşgullermiş gibi yaptılar. Bugün seni görmeyi beklemiyordum. Geleceğimi ben de düşünmemiştim ama senden bir şey rica etmeden önce nasıl olduğunu sorabilir miyim? Programın biraz gerisinde kalsak da çok daha iyiyim. Peki ya sen? Talk show nasıldı? Seong'un haberi yoktu. Sorusunun kalbime bıçak gibi saplanması onun suçu değildi. Dudaklarım sessiz kalırken gözlerim cevap verdi ve neşeli gülümsemesi yerini sert bir ifadeye bıraktı. Ustalıkla hiçbir şey fark etmemiş gibi davranan diğer grup üyelerini görmezden gelen Seong beni kendine doğru çekti. Bu hareket karşısında hayrete düşerek olanları tamamen unuttum ve aslında her şeyi unuttum. Bana daha önce kimsenin sarılmadığı gibi sarıldı. Sınırlara her zaman saygı gösteren Seong şimdi bu sınırları kendisi aşmıştı. Seong rahat hissetmen için her bedeli ödemeye hazır. Her şey yoluna girecek.
Yavaşça geri çekilirken gülümsemesini saklamadan şakacı bir şekilde burnuma bir fiske attı. Senden böyle bir şey beklemiyordum. Başka türlü yapamazdım. Orada neler çektiğini tahmin edebiliyorum. Devam etmeye ve unutmaya çalış. Yardıma ihtiyacın olursa bana söyle, tamam mı? Önemli olan bu konuda sessiz kalmaman. Tek istediğim bu. Teşekkür ederim. Dean'ı bir süreliğine çalmamın bir sakıncası var mı? Onunla konuşmam gerek. Buraya gelip burada konuşabilirsin. Sakıncası yok. Ee, kişisel bir konu. Provanızı aksatmak istemem. Sadece Dean'a ihtiyacım var. Seong hoşnutsuzlukla doğruldu ve Dean'a döndü. Kurnaz tilki liderini hemen unuttu. Çünkü bakışları kapının arkasına saklanan gizemli figür olan bana odaklanmıştı. Yüzünde bir sırıtma geçti yüzünden. Artık Dean'ın da sana ihtiyacı var. Dean dudağını ısırdı ve dikkatini sabırsızlıkla bekleyen Seong'a verdi. Onu sağ salim geri getireceğime söz veriyorum çok yakında. Gördün mü abi? Bir yere kaybolmayacağım. Gidebilir miyim artık? Luna bana kefil. Hiçbir sorun çıkmayacak. Düzgün davranacağıma söz veriyorum. Seong gözlerini devirdi ve elini sallayarak Dean'ın gitmesine izin verdi. Çok teşekkür ederim. Dean yavaşça ve kaygısızca bana doğru yürüdü. Buna dayanamayarak onu tişörtünden tutup sürükledim ve kapıyı arkamdan kapatmayı zar zor başardım. Sonra kararlı bir şekilde ona içinde çok sevdiğim ramenin soğumakta olduğu paketi uzattım. Hey hey hey, bunu yaparken dikkatli ol. Ellerini kaldırdı ve paketi reddederek küstahça yürümeye başladı. Daha iyi hazırlanacağını düşünmüştüm. Senden boşuna dikkatli olmanı istemedim. Dalga geçmeyi bırak. Sadece ramen konusunda anlaşmıştık ve onu da getirdim işte. Ayrıca dikkatle ilgili daha ne kadar dikkatli olabilirdim? Seni Seong'un pençelerinden kurtarmanın ne kadar zor olduğunu gördün. Minnettarlık mı bekliyorsun tilki? Öyle olsun. Sözünü tuttuğun için teşekkür ederim. Dean bilmediğim bir kapıya geldi ve hafif aralayıp beni içeri davet etti. Kutularla tıka basa dolu küçücük bir odaya girdik. Kalabalık bir asansörden bile hava daha bile daha havasızdı içerisi. Dean paketi elimden ustalıkla aldı ve sıcak rameni açtı.
Orada çubuklar da var. Evet, görüyorum ki benimle ilgilenmişsin. Yatağın baş tarafındaki masaya oturarak bir eliyle yemeği tutarken diğer eliyle de ustalıkla çubukları kullanıyordu. Dean ramenin tadına baktıktan sonra gözlerini devirdi ve ağzında belli belirsiz bir inleme çıkardı. Seni çok özlemişim canım arkadaşım. Sıradan bir ramenin tadını en büyük mutfak şaheseri şah eseriymişçesine çıkaran uzun boylu, kendine güvenli adama bakıp gülümsememek zordu. Duvara yaslandığımda böyle bir anda bile en ufak detayı atlamayan, yargılayan bakışlarını üzerimde hissettim. Gerçekten fena gözüküyorsun. Bir şey mi oldu yoksa sadece uyumana mı izin vermiyorlar? Bir kıza iltifat etmek de üstüne yok. O, hassas ruhunu incittiysem özür dilerim. Aslında nasıl olduğunu merak ediyordum. Minnettar olmalısın çünkü benden, baş, benden başka kimse sana nasıl göründüğüne ilgili gerçeği söylemeyecek. Belki netizenler sadece. Meslektaşlarımız bazen yılan olabiliyor. Biraz yorgunum ama her şey yolunda, endişelenmene gerek yok. Dinle. Burada seninle oturmak zorunda mıyım? Dean şaşkınlıkla yan gözle bana baktı. Sanki gözleri yuvalarından fırlayacak gibiydi. Bu kasvetli ve soğuk yerde tek başıma yemek yememi mi istiyorsun? Arkadaş arkadaşa bunu yapmaz. Arkadaş mı? Sen, seni iyi tanıdığım bile söylenemez. Hadi canım. Sadece beni değil, ajanstaki tüm idolleri tanımak için o kadar çok zamanın oldu ki. Ama bunun yerine bizden farklıymış gibi davranmaya karar verdin. Sürekli kendine problemler yaratıp bir de onları çözmek için zaman harcıyorsun. Beni buraya nasihat okumak için mi çağırdın? Hayır. Seni buraya çorba için çağırdım. Bu arada şaşırtıcı derecede lezzetliydi ve sözünü tutmana şaşırdım. Alınma ama sen çok tuhafsın ve davranışların da öyle. Kız kardeşin yüzünden değil mi? Dean hiçbir utanma belirtisi göstermeden, terbiyeyi bile umursamadan doğrudan soruyu sormakta ısrar etti. Çok fazla detaya girmedim. Kişisel nedenlerden dolayı bu tür konulara katlanamıyorum. Ama madem ajansa geri döndün, anı yaşa ya da başka bir şey yap, ne dersin? Bütün bunları bana neden söylediğini anlamıyorum. Görünüşte iyi bir insanın karşısına geçip kötü olmak için her yolu denediğini görmek utanç verici. Hatta biraz endişelenmeye başladım. Vay be, ne kadar da anlayışlısın. Peki neden kötü olacakmışım? Bir sürü sırra hakim olduğumun farkında mısın sen ve sadece ajansımızın etrafında dönenlerle değil, dışındakilerle de. Öyle mi? Nasıl? Birçok şeyi şahsen öğrendim. Geri kalanını, insanlar onlara gösterdiğim ilgimin karşılığını <clears throat> genellikle kirli sırlarla veriyorlar diyelim. Ne? İlginin mi? Dean hüzünlü gülümsemesini gizlemeden rameni bir kenara itti.
O güzel kafanı gereksiz bilgilerle doldurma sen. Aldığım bilgi bana yine korkunç bir migren ağrısı verdi. Kolumdaki düğmenin saçlarıma nasıl dolandığını fark etmeden başıma uzandım. Hay aksi. Ah, canını yakmış gibi görünüyor. Yardım etmemi ister misin Dean? Tabii ki istiyorum. Zahmet etme. Yaklaş bana tilki. Kaşlarımı çattım. Hem Dean'in bana taktığı yeni lakaptan hem de ısrarlı isteğinden memnuniyetsizliğim artmıştı. Merak etme, ısırmam. Karma karışık olmuş saçlarım gözlerimi örtüyordu. Bu yüzden temkinli bir adımla ona doğru ilerledim. Ta ki tekrar göğsüne çarpana kadar. Görüyorum ki onunla o kadar iyi anlaşmışsın ve yollarını ayırmak istemiyorsun. Biraz yardıma minnettar olurum. Sana yardım edeceğim. Sadece ani hareket etme. Durumu daha da kötüleştirirsin. Dean yalnızca birkaç saniyede düğmeyi saçımdan çıkardı. Of, ne üzücü bir durum. Hadi arkanı dön ve bu yanlış anlaşılmayı düzelteyim. Korkunç görünüyor. Sonuçlarının farkında olmadan büyülenmiş gibi ona sırtımı döndüm ve buklelerimi ona emanet ettim. Dean parmaklarını nazikçe saçlarımda gezdirdi. Ne zamandan beri kuaförlük yapıyorsun? Muhtemelen her şey geçmişte harika saç modelleri karşılığında ruhları takas ettiğim bir hayatta başladı. Doğum haritam öyle diyor. Buna inanabiliyor musun? Bu arada niye sordun? Yeteneklerimi kıskanıyor musun yoksa? Ciddi soruyorum. Sonuçta ben de saçlarla oynamayı severim. Görünüşe göre sadece başkalarının saçlarıyla ama endişelenme. Şimdi saçını hızlıca düzeltelim. Bana yine borçlu kalacaksın. Bu biraz fazla sıkı olmaya başladı sanki. Hmm, olabilir ama sevdim ben bu durumu. Dean'ın parmakları yavaşça yukarılara çıktı, saç köklerinde durdu ve saç derisini okşamaya başladı. Ne yapıyorsun? Soru ağzımdan uzun tatlı bir iniltiyle beraber çıkmıştı. Dean saçlarımı öylesine özenle ve şefkatle çözmüş, başıma öylesine hoş bir masaj yapmıştı ki bedenim kendiliğinden dokunuşlarına karşılık vermişti. Tarağım yok, o yüzden ellerimi kullanmam gerekiyor. Umarım acıtmıyorumdur. Ne kadar uğraşsam da bukleleri nasıl yaptığını görmedim. Ama ustaca hareketleri sonucu merakla beklememe neden oldu.
Stilistler ve hatta gruptaki kızlar saçıma dokunduğunda irite olur ve gergin hissederdim ama Dean ile durum farklıydı. Parmaklarını saç tellerimde o kadar ustaca gezdirdi ki bu anı uzatmak için zamanı yavaşlatmak istedim. Tarağım olmasa da elastik bir bandım var. Dean, bunu, nede, bunu nereden öğrendin? Saç yapmayı mı? Herhalde kendi kendime. Saçımı uzattım ve bu yüzden bir şeyler öğrenmek zorunda kaldım. Her nasılsa stilistler saçımı iyi yapamıyorlar. Elleri saçımı kırılgan, kuru ve cansız bırakıyor. Sözlerini dinliyor ama pek algılayamıyordum. Saçlarımla oynaması hoşuma gitti. Parmaklarını döndürüşü, şekil verişi ve bir şekilde daha fazla hacim kazandırması. Uykuya dalar gibi bilinçsizce Dean'ın göğsüne yaslandım. Bu beklenmedik yakınlık karşısında nefesini tuttu ama kendinden emin bir şekilde işine devam etti. Aralıklı iç çekişlerini dinlerken kürek kemiklerime çarpan, ağır ağır kabaran göğsüne kendimi isteyerek olabildiğince sert bastırdım. Dean boynuma dokunduğunda titredi ve hızla ellerini çekti. Her kazayla dokunuşu omuzlarımdaki tüyleri diken diken ediyordu. Dean'ın yaptığı bir saç modeli seç. Dean'ın yaptığı saç modelleri bunlar. İkisi de aynı mı? Yo. İki tane var. Şu daha hoş. Bunu seçelim. Son zamanlarda bana kurnaz bir tilkiymişsin gibi geliyordu. Bugün sen de bana tilki dedin. Neden? Bana bakınca tilki mi görüyorsun? Ne kadar da dokunaklı. Yani bu ormanda gezinen iki tilkiyiz. Aynı güzellikte visual olarak seçilmemizin bir nedeni var. Kurnazız. Ben bunu saklamıyorum ama sen herkesi kandırmaya çalışıyorsun. Yırtıcıyız. Ben sırlarını ve ben sırların ve şöhretin peşindeyim. Sense kız kardeşinin trajedisi etrafında dönen gizemin peşindesin. Bir rüyadan uyanmış gibiydim. Dean'ın kollarından kurtulmaya çalışıyordum ama o beni zorla tutuyordu.
Neler biliyorsun? Dean omuzlarımı sıkıca kavradı ve ajansın norm ve kurallarını boş vererek tüm vücuduyla bana yaslandı. Yavaşça eğildi ve yanağını şakağıma bastırdı. Dean dudaklarını yaladı, geri çekilmeksizin biraz uzaklaştı ve kulak mememi ısırarak sessizce fısıldadı. Çok fazla sır bildiğimi söylerken şaka yapmıyordum Jiyoon. Döndüğünden beri neden döndüğünün ve neyin peşinde olduğunun farkındayım. Ama endişelenme, sana karşı durmak veya seni durdurmak gibi bir niyetim yok. Tüm bunların nasıl son bulacağını merak ediyorum. Dean fazla ileri, sadece senin izin verdiğin kadar, bu doğru değil mi? Dean ısrarla elimi göğsüne bastırdı. Neden gitmemi istemiyorsun? Sen söyler söylemez hemen gideceğim. Dean ruhunun derinliklerine inmek istiyor. Peki amacı ne? Onunla ilişkiniz önemli ölçüde gelişti. Çünkü daha fazlasını bilmek istiyorum. Sa- işte sana tilki dememin nedeni bu. Bu senin doğanda var. Tam olarak ne bilmek istiyorsun? Eğer çok şey bildiğini iddia ediyorsan bana yardımcı ol araştırmam için. Dean usulca güldü ve beni kollarının arasında tutmaya devam etti. Cevabı biliyorsun. Bunu yapamayacağımı biliyorsun. Hiçbir şey elde edemeyeceğim bir şeye bulaşmak için bir neden göremiyorum. Baş parmağıyla elmacık kemiğimden nazikçe çeneme doğru indi ve dikkatini oraya odakladı. Bu meseleye bulaşmamanı sana da tavsiye ederim Jiyoon. Seninki gibi güzel bir yüzden mahrum kalan bir dünyada yaşamak çok zor olur. Bileğinden tuttum ve dönerek onunla yüz yüze geldim. Dean'a yaklaşırken parmak uçlarımda dikildim ve sertçe "Sakın buna kalkışma. Eğer dışında kalmaya kararlıysan bugünü ve konuştuklarımızı aklından çıkar. Sana borcumu ödedim ve şimdi ödeştik. Bana yine borçlandığını unutmuş gibisin. Bak ne kadar güzel bir iş çıkardım, telefonunu çıkardım." Sonucu görmek için yavaşça kaldırdım. Onu sıkıca kavrayan elimden kendini kurtardı. Her zaman hizmetinizdeyim Dean. Son bir kez bana dönerek kapıya yöneldi. Konuşmak ve birbirimizi daha iyi tanımak güzeldi tilki. Bence bu güzel bir arkadaşlığın başlangıcı. Bana konuşma fırsatı vermedi ve ben olanlardan sonra nefesimi tutarken hızla oradan ayrıldı.